Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimizde sıralamaya dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz kolay ve şık bir model. Modelimizin her bir örneği on altı ilmek üzerine kuruluyor. on altı ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi otuz iki ilmek üzerine kuruyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, otuz dört ilmek ördüm. Bir diş de bu şekilde haraşo ördüm. Modeli gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Haroşa yapacağım için modelimizin arkasında da ilmeklerimi bu şekilde alıyorum. Bu şekilde almıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Bir ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Modelimizin arka yüzünde ters öreceğim için bir ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmeğimizin içinden bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkarttık. Yine aynı şekilde beş tane haroşamı örüyorum. İki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. İkinci modelimize geçiyoruz. İki tane örnek çalışıyorum. İki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. beş tane ilmek haroşamı örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmeğimin içinden beş tane ilmek çıkarıyorum. iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimi haroşa örüyorum. İki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Modelimizin arka yüzünde haroşa öreceğiz demiştik. Yani her yönünde düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane haroşamı ördüm düz olarak. altı tane ilmeğimi ters örüyorum. Burada da on iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yani haroşamı örüyorum. on iki tane haroşamı ördüm. Burada da aynı şekilde burada ördüğümüz gibi örüyoruz. Modelimizin ön yüzünde tekrar modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. dört tane haroşamı örüyorum. dört tane haroşamı ördüm. altı tane ilmeğimi düz örüyorum. dört tane haroşamı örüyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. İkinci örneğimize geçtik. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. dört tane haroşamı örüyorum. altı tane ilmeğimi düz örüyorum. dört tane haroşamı örüyorum. iki ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. beş tane haroşamı örüyorum. altı tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde iki model arasında on tane haroşamı örüyorum.
Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimize de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimize göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. üç tane haroşamı örüyorum. Yine aynı şekilde altı tane ilmeğimi düz örüyorum. üç tane haroşamı örüyorum. iki ilmeğimi sola kestim. İkinci örneğimizdeyiz. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. üç tane haroşamı ördüm. altı tane ilmeğimi düz örüyorum. üç tane haroşamı ördüm ve iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünde yine aynı şekilde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. dört tane ilmeğimi haroşa örüyorum. altı ilmek ters örüyorum. İki model arasında sekiz tane haroşa örüyorum. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneklerimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. iki ilmek haroşamı örüyorum. iki ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi haroşa ördüm. iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. İkinci örneğimizdeyiz. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmek haroşa örüyorum. iki ilmek düz. Arttırdım. iki ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi haroşa, iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. üç tane ilmeğimi haroşa örüyorum.
İki tane arttırma yaptık. sekiz tane ilmeğimizi ters örüyorum. İki tane örneğimizin arasına altı tane haroşa örüyorum. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneklerimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Bir ilmek haroşamı ördüm. İki ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. İki tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. İki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmeğimi haroşa ördüm. İki ilmeğimi birlikte aldım. Sola kestim. İkinci modelimizdeyiz. Yine aynı şekilde iki tane ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Bir ilmeğimi haroşa ördüm. İki ilmek düz, arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. İki ilmek düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. İki ilmek düz ördüm. Bir ilmek haroşa, iki ilmeğimi sola kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. İki tane haroşayı örüyorum başta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ilmeğimi ters ördüm. on iki tane ilmeğimi ters ördüm. İki model arasına dört tane haroşamı örüyorum. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimize de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi yine aynı şekilde birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, iki tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz örüyorum, iki ilmeğimi birlikte alarak sola kesiyorum.
İkinci örneğimizde yine aynı işlemleri uyguluyorum. İki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Bir ilmek düz, iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, iki tane ilmek düz ördüm. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz ördüm. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin bir tane haroşamızı örüyoruz. Modelimizin ön yüzünde düz ördüğümüz ilmekleri arkada ters olarak örüyorum. İki model arasına iki tane haroşa ördüm. Burada da yine aynı işlemleri uyguluyorum. Modelimizin ön yüzünde tekrar modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin kurulumunun son işlemini yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi sağa kesiyorum. on dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Hiçbir işlem uygulamıyoruz. on dört tane ilmeğimizi düz örüyoruz. İki ilmeğimi sola kestim. İkinci modelimizdeyiz. İki ilmeğimizi de sağa kesiyorum. on dört tane ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. Sıramı sıra sonuna kadar düz olarak öreceğim. Hiç başka bir işlem uygulamıyorum. Bu sırayı düz olarak ilerliyoruz.
Modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Sadece bu sırada bir sıra modelimizi kuracağım. Tekrar başa sararak videomuzu izleyebilirsiniz. Çünkü aynı şekilde yapılacağı için tekrar tekrar göstermek istemiyorum. Bir sıra kurulumunu gösterip videomuzu sonlandıracağım. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. beş tane haroşamızı örüyorum. Bir ilmeğimizi düz ördüm. Bir ilmeğimizin içinden bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkarıyorum. beş tane haroşamızı örüyorum. iki ilmeğimi sola kestim. İkinci örneğimizdeyiz. iki ilmeğimi aynı şekilde sağa kesiyorum. beş tane haroşa örüyorum. Artık model kendini gösteriyor. Gördüğünüz gibi bir ilmek düz, bir ilmeğimin içinden beş tane ilmek çıkarıyorum. beş tane haroşamı örüyorum. iki ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünde haroşa öreceğimiz için düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. altı tane haroşamı örüyorum. altı tane ilmeğimi ters örüyorum. iki tane model arasına on iki tane haroşa örüyorum. altı tane ilmeğimi ters örüyorum. altı tane haroşamı örüyorum. Ben haroşalarımı hem ön yüzünde hem de arka yüzünde düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi ters ördüm. Modelimizin ön yüzünden kurduk, arka yüzünde gösterdim. Modelimiz aynı şekilde ilerleyecek. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.